ugi T V'ye hoş geldiniz. dördüncü sınıf matematik dersinde beraberiz. Bugün konumuz çarpma işleminin kontrolü, yani çarpmanın sağlaması. Size e, bu derste ders kitaplarında olmayan bir yöntemden bahsedeceğim çocuklar. Yani geçelim işlemimize. Bakın şimdi bir buraya bir çarpma yazalım. Diyelim ki üç yüz yirmi beş ile on yedi çarpalım çocuklar. Çarpma işlemimizi önce yapalım. yedi kere beş otuz beş, otuz beşin beşi elde var üç, yedi kere iki on dört, üç de elde var on yedi, on yedinin yedisi elde var bir, yedi kere üç yirmi bir, bir de elde var yirmi iki. Burası tamam. Şimdi onlar basamağına geçelim. bir kere beş beş, bir kere iki iki, bir kere üç üç. Topluyoruz. Şimdi toplama bakalım. beş, yedi, beş daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, iki, iki daha dört, bir de elde var beş, iki, üç daha beş. Evet. üç yüz yirmi beş ile on yedinin çarpımı beş bin beş yüz yirmi beş. Şimdi çocuklar bu bizim birinci çarpan, bu ikinci çarpanımız, bu da çarpım, yani sonuç ya da cevap diyelim. Şimdi çocuklar biz bunu normal nasıl bulabiliriz? Birinci yöntem şu, bölmeyle. beş bin beş yüz yirmi beşi bu çarpanlardan herhangi birine böleriz. Birinci çarpana bölersek ikinci çarpanı, ikinciye bölersek birinci çarpanı buluruz. Mesela biz ikinci iki basamaklı olduğu için ikinci çarpanı alalım. Yani on yediyi buraya alalım. Şimdi bölmeye başlayalım. İki basamaklı olduğu için elli beşten başlıyorum. elli beşi on yediye bölüyorum. elli beşin içinde on yedi kaç defa diyorum. on yediyi şöyle yirmi yaparsak yirmi, kırk, altmış geçer. İki defayı bir deneyelim bakalım. iki kere yedi on dört, on dördün dördü elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde var üç. Çıkaralım. beşten dört çıkarsa bir, beşten üç çıkarsa iki, yirmi bir. Bu yirmi bir on yediyi geçtiği için demek ki bu iki defa değil çocuklar. Bunu siliyorum. Bu üç defa olacak. Çünkü bu tür sayılarda bu şekilde deneyerek yapalım. üç defa diyelim. üç kere yedi. Şunu da silelim. Pardon.
Evet. üç kere yedi yirmi bir. yirmi birin biri elde var iki. üç kere bir üç. iki de elde var beş. Evet, elli bir oldu. beşten bir çıkarsa dört. sıfır, kırk. Şimdi ikiyi aşağı indiriyorum. kırk ikide üç defa elli bir ise o zaman iki defa olur. iki kere yedi on dört. on dördün dördü elde var bir. iki kere bir iki. bir de elde var üç. otuz dört çıkarıyorum. on ikiden dört çıkarsa sekiz. üçten dört biri gitti. üç kaldı. üçten üç çıkarsa sıfır, sekiz. Şimdi sekize beşe geldi. İndiriyorum. seksen beş. seksen beşin içinde on yedi çocuklar. beş defa. beş kere yedi otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. beş kere bir beş. üç de elde var sekiz. seksen beş çıkarttık sıfır. Evet, bakın <clears throat> bizim yaptığımız çarpma işlemi doğruymuş. Neden? Biz bu ikinci çarpandı. İkinci çarpana böldük. Biz neyi bulduk? Birinci çarpanı bulduk. Bakın üç yüz yirmi beş. üç yüz yirmi beş. üç yüz yirmi beş ile on yedinin çarpımı beş bin beş yüz yirmi beş. Bu şekilde bulabiliriz. Bu birinci, birinci yöntemimizi burada verilmeyen çarpanı bulmak için bölme yapılır kuralından hareketle bunu yaptık çocuklar. Şimdi benim size öğreteceğim asıl yöntem farklı. Bakın daha kolay ve daha basit bir yöntem. Şimdi şöyle bir çarpı atıyoruz çocuklar. Bakın. Birinci çarpandaki rakamları topluyorum. üç artı iki artı beş. Toplayalım. üç, iki daha beş, beş daha on. Tekrar toplayacağım. Tek basamağa düşüreceğim. bir artı sıfır eşittir bir. Bu biri buraya yazıyorum. Bakın bu biri buraya yazdım. Şimdi ikinci çarpana gelelim. bir ve yedi var. bir artı yedi eşittir sekiz. Bunu da karşısına yazıyorum. Bakın sekizi de buraya yazıyorum. Şimdi bir ve sekizi çarpıyorum çocuklar. Şuraya yazayım. bir çarpı sekiz. bir kere sekiz sekiz. Bunu da şuraya yazdım. Şimdi burası kaldı çocuklar. Buraya da çarpma işleminin sonucundaki rakamları topluyorum. Çarpımdaki beş artı beş artı iki artı beş eşittir. Rengini değiştirelim.
Evet, toplayalım. beş, on, on iki, beş daha on yedi. on yediyi de topluyorum. bir artı yedi. Tek basamağa düşüreceğim. Yani rakama düşüreceğim. sekiz. Bu sekizi de bunun karşısına yazdım. İşte bu ikisi, bu karşılıklı ikisi eşit ise eşit ise bizim çarpma işlemimiz doğrudur. Bu da daha kısa bir yöntem. İsterseniz bir örnek daha yapalım. Evet. İki basamak, üç basamaklı iki basamaklı olsun yine. dört yüz üç yirmi altı. Çarpalım. altı kere üç on sekiz. on sekizin sekizi elde var. bir. altı kere sıfır sıfır. Elde bir var. bir. altı kere dört yirmi dört. iki kere üç altı. iki kere sıfır sıfır. iki kere dört sekiz. Hemen toplayalım şimdi. sekiz, bir, altı daha yedi, dört, sıfır daha dört, iki, sekiz daha on. Evet, dört, on bin dört yüz yetmiş sekiz. Şimdi çocuklar hemen şöyle yapıyorum. Ne yapıyorum? Önce birinci çarpandaki rakamları topluyorum. dört, sıfır, üç. dört, sıfır, dört, üç daha yedi. Bunu hemen üstte yazıyorum. Şimdi ikinci çarpana geçiyorum. yirmi altıda iki ve altı var. Topluyorum. sekiz. Onu da buraya yazdım. Şimdi çarpanları toplayıp yazdıktan sonra bu ikisini yedi ile sekizi çarpıyorum. yedi kere sekiz elli altı. elli altının rakamlarını da topluyorum. beş, altı daha on bir. Yine iki basamaklı. Bir daha bir ile biri topluyorum. iki. Buraya iki yazdım. Bakın şu. Şimdi ne yapacağım çocuklar? Şimdi çarpıma geldi. Çarpımın rakamlarını topluyorum. bir artı sıfır artı dört artı yedi artı sekiz. Topluyorum. bir, dört daha beş, yedi daha on iki, sekiz daha yirmi.
yirminin de rakamlarını topluyorum. iki artı sıfır eşittir iki. Getiriyorum karşısına. Bu da iki. Evet. Demek ki bizim yaptığımız çarpma işlemi doğruymuş. Tabii ki çocuklar bu yüzde doksan dokuz sonuç verir. Neden yüzde doksan dokuz? Burada diyelim ki on bin dört yüz yetmiş sekiz yerine on bin yedi yüz kırk sekiz yazdığınızda da işlem doğru gibi gözükür. Halbuki yanlıştır. E, bu da küçük bir hata payı ama pratik olması açısından, hızlı olması açısından daha e, kolay bir yöntem çocuklar. Bununla ilgili birkaç alıştırma yaparsanız e, iyice kavramış olursunuz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.